Gel sen tut dedi. Bir tane sanki zormuştu.
Yenge yapıştı.
Tutuyorum. Çek kız. Çek.
Topu tutarsan saymam ha.
Çek öylesine çek. Telefon var cebimde ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir ortamdayız. Sahaya geldik. Bilin bakalım ne oynuyoruz. <laughs>
Sahada ne oynayabiliriz? Tabii ki bugün penaltı challenge çekiyoruz arkadaşlar.
Hiç ümitli değilim kendimden. Gamze çok şanslı bu konuda çünkü gayet iyi bence.
Boş ver.
Futbolla arası en iyi olan o aramızda.
Evet.
Yenge bu oyun bize yaramıyor, oynamayalım bence ya. <laughs> Kaçmak istiyorum burada.
Oynamalıyız.
Oyunun sonunda da çok güzel bir cezamız var. Kaybedeni ilk önce ne yapıyorduk?
<laughs> Bantlıyoruz.
İlk önce kaleye bantlıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Kafasından aşağı bir kova su döküyoruz.
Of felaket. <laughs> Bu sıcak da iyi gelebilir ama.
Sana iyi gelecek bence.
Bu şanslı kişi kim olacak merak ediyoruz.
Ne? Ben de öyle düşünüyorum ama Gamze için çabalayacağım, Gamze'nin yemesi için.
Bugün bize eşlik edecek bir misafirimiz var. Onu alkışlarla buraya davet ediyoruz.
Canım Canan'ım gel. Bal peteğim benim.
Benim ben Ekin. Merhaba arkadaşlar.
YouTuber olma yolunda o da ilerlemek istiyor umarım.
Evet. Evet.
<laughs> Burada bir açılış yapmış oldu.
Hepimiz dört büyüklerin formasını giyeceğiz. Artık kurayla çekeceğiz. O zaman formalarımızı giyip geliyoruz. Hadi bakalım.
Ben de geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oyunun içeriğini anlatayım size. Sırayla arkadaşlar eşleşecek, birbirine penaltı atacaklar. Aslında kazanandan çok biz kaybedeni arayacağız. Bize bir tane kaybeden lazım. Kaybedene ne yapıyoruz? Çok güzel bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz direklerden bir tanesini görelim. Reji arkadaşımız evet gösterdi. Teşekkür ediyoruz. Tamam yeter, bana dönelim. Kızları kaybeden arkadaşımızı buraya bağlıyoruz. Bant mıydı?
Bantlıyoruz.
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 Bizim hiç vazgeçilmezimiz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ve bir dakika süresi boyunca onun üstüne futbol topuyla sürekli şut çekiyoruz. Şut çekerken de ne yapıyoruz? Acı çekmesin diye kafasından aşağı su döküyoruz. Acı yok, yola devam diyormuşum. Şimdi şöyle bir şeyimiz var, ben anlatayım. Şu tarafa geçeyim. Kızlarımızın arkasını görelim arkadaşlar. Arkada gördüğünüz gibi dört büyüklerin formaları var. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi kızlar herkes istediği takımı seçme lüksüne sahip değil.
Maalesef yoksa her zaman Beşiktaş.
Şimdi ben bir kendi aranızda sıraya girin lütfen. Ben şimdi karışık sıraya koyacağım. Kızlar istediği bir numarayı söyleyerek o formayı giyecekler. Geçelim mi buraya? Bence geçelim. Vakit kaybetmeden. Kızlarımız böyle dururken ben formaları karıştırmaya geçeyim. Sıramız bu şekilde. Sağdan mı 1, 2, 3, 4 olsun, soldan mı 1, 2, 3, 4? Sağdan. Yardımcı arkadaşımız Baran'a sorduk. Sağdan 1, 2, 3, 4 olsun öyle mi? Ve Gamze'den ilk rakamını alıyoruz.
4.
4 rakam. 4 dedin değil mi? Gamze'nin forması belli oldu. Ayça. 2.
Bir.
Herkes numarasını biliyor artık. Hiç dönmüyorsunuz.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Formalarımız üzerimize giysin.
Evet arkadaşlar, formalarımız belli oldu, takımlarımız da belli oldu. Hakemimiz zaten belli. Şimdi ne yapıyoruz? Kim kiminle eşleşti buna karar verelim. Böyle nasıl bir seçim yapalım? Yine...
Eşleşiyoruz, eşimizi seçiyoruz.
Eşim çıkmadı. <laughs> Mantıklı aslında.
Evet hadi.
Evet.
Yapalım. Hadi.
Ya bir şöyle yapacağız, bir de açık.
Hadi.
Evet.
Aynen hadi.
Eşleşiyoruz.
Eşleşiyoruz, eşimizi seçiyoruz.
Wow. Bir dakika, ne yapıyorsun? Bu ne kanka? Bu ne ya?
Tamam, o aynı şey. İkiniz kapalı seçin.
Hadi.
Vay kardeşim.
Ne oldu?
Ekinle bir yap.
Onların ikisi bir.
3, 2, 1. Evet kızlar aranızda gördüğünüz gibi anlaşılmayan 10 bilinmeyen denklem gibi eşleşme yaptılar. Fenerbahçe ile Beşiktaş, artık isim kalmadı, Trabzonspor'la Galatasaray eşleşti. Ne yapıyoruz? Beşer penaltıdan oluşmak üzere ilk müsabakamız olan Galatasaray Trabzonspor penaltısına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza geldik. Kalede Gülcan Galatasaray'la şutumuzu çeken Trabzonsporlu neydi? Şutumuzu çeken Trabzonsporlu Ekin ve ilk 5 penaltımız Ekin'den geliyor ve başlasın. Bravo. Çok güzeldi. Ekin için 1'de 1 diyoruz. Evet, şimdi sıra ikinci penaltıda geliyor. Bravo. Vurdun gol olsun diyoruz Ekin. Tebrik ederim seni Ekin. Devam et. Üçüncü penaltı için bravo, vurdun gol olsun Ekin diyoruz ve Ekin'in golleri devam ediyor. Sıra dördüncü penaltıda ve o ben artık şurada dursam da fark etmez. Vurduğu gol oluyor zaten. Bravo. Yol geçen <laughs> Yol geçen hanına hoş geldiniz diyoruz. Ve son penaltımız ve beşinci penaltıyı da vurdu. Ah, bravo. Alkış. Bir penaltımızı kurtarmış oluyoruz. Ve Ekin arkadaşımız gördüğünüz gibi 5 penaltıdan 4'ünü gole çevirdi. Bir tanesini atamadı. Ne yapacak yenmesi için? 2 tane penaltıyı kurtarsan yeter. Değişelim lütfen. Buyurun. Şimdi kalemize Ekin geçiyor. Penaltımızı Gülcan çekiyor. Ve ilk penaltımız gel. Hadi hadi hadi. Oo. Oo, bir de artistik hareketler ha. Hadi hadi. Oo dermişiz. Oo, bravo. Gülcan'dan 90. <laughs> Vallahi bravo. İkinci penaltının düdüğü bekle. Düdüğü bekle. Bravo. <laughs> Bravo. Gülcan 2'de 2 gidiyor. Tebrikler. Ve üçüncü penaltı için kameraya bir poz verelim.
Yavaş yavrum.
Gol. <laughs> O da gol.
Bu da gol.
İş direkten döndü. Evet. Bravo.
Değil mi?
3'te 3 gidiyor. Efendim?
Bende de varmış bir şeyler demek ki.
Hadi hadi biraz heyecan, biraz aksiyon. Hadi biraz.
Atma.
Hadi işin show time'ı.
Kanka atacağım, ne yapabilirim? Ben o cezayı çekmek istemiyorum.
Bravo. 4'te 4. Aa. Gülcan'ımızın son penaltısı Galatasaray olarak üçer tane daha.
Tamam, kurtarırsa ne olacak? Kanka atma.
Hayır öyle atma yok hadi.
Kusura bakma canım. 4 yıllık emeğimiz var lütfen.
Oo. Aa. <laughs> Bekle kaleye geç, 3 tane daha çeksin sonra 3 tane sen çek. Şimdi arkadaşlar penaltılarda 5'e 4 5'e 4 eşitlik var. Uzatmaya gittiği için üçer penaltı daha çekiyoruz ve ilk 3 penaltı hiç vakit kaybetmeden Gülcan'dan Galatasaraylı 81 numaralı formasıyla gelsin bakalım. <laughs>
Haydi. Haydi dans at. Kaldır beni dans.
Bravo. Arkadaşlar orada bekliyor gördüğünüz gibi.
Ben bu işi kaptım agalar. Hadi oradan be.
1'de 0. İkinci penaltı.
Geliyorum kanka. Kaptım kaptım at.
Şut çekebilirsin mesela, ne yapabilirsin? Hop. Bravo. Pis burun. Pis burun geldi Recep. <laughs> Ve son penaltımız.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Şimdi sıra Ekin'de. 3 penaltıdan 2 tanesini gole çevirirse en azından bu turun kaybedeni Gülcan oluyor. 3, 2, 1.
Ama haksızlık.
Hadi. Bravo.
Ya sen burada ne var kardeşim? Burada oturacağım.
Burada bunların penaltısında hiç heyecan görmüyorum.
Solak kardeşim solak.
Sanki şurada çok çekişme olacak gibi. <laughs> Evet, bir penaltıyı gole atıyorsun. Kazanıyoruz. Taktik verelim. Taktik yok. Burnun ucuyla vur gitsin, o zaten golü yiyor.
Taktik maktik yok, bam bam geliyor.
No, bravo. <laughs> Yalnız yakan top oynamıyoruz. Bacağıma değiyor diyor. Yakan top oynamıyoruz. Tamam.
Hayır canım.
Bitti, bitti. Bitti.
3 olmadı ki, 2 oldu.
Bitti. Tamam, iki tane gelin.
3 oldu. Başlarım.
Buraya gelin. Şşş. Evet, bu turun galibi olarak gelin. <laughs> Bu turun galibi olarak gördüğünüz gibi alkışlıyoruz Ekin'i.
Hiç bahtım olmadı ya.
Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin çekilişi ilk ne yapıyoruz? İlk 5 penaltı Ayça'dan geliyor. Oo.
Gamze hazır mısın?
Hadi.
Geliyorum.
Gel gel hadi. Hadi. Bravo.
Harikasın yenge.
Bu bravo. Kalenin yeri mi değişti acaba? <laughs> Ağır çekimden bir daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi. Oo, işte gördüğünüz gibi.
Kendime çok güvenmiştim.
Bu kadar, evet, bravo bravo. Evet ve ikinci penaltı.
Kızlar nasıl attınız ya topu?
Bravo. İlk golümüz geldi Ayça'dan. Üçüncü penaltı için Ayça geliyor. Ayça, Ayça. Wow. Mükemmel. Oh. Bravo. 3'te 1. Bence bundan sonra atma istersen. <laughs>
Niye ya?
Ve dördüncü penaltı.
Geldi.
Hop. Güm. Bravo.
Gamze gol yemeye alışkın zaten.
Bravo. Evet, oradan
2 mi oldu?
<laughs> 4'te 2 oldu ve son penaltı için Ayça geliyor. Son penaltı. Oo. Hop. Bu bravo, alkışlayın. Bence kazanan belli. Kazanan belli Ayça. Burada 5 penaltıdan 2 tanesi nasıl oraya atıyor? Bravo.
Çok kötü kokuyor.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. İsteyen takmaz, artık bitti.
Ben takmak istemiyorum.
Peki. Kendine çok güveniyor Ayça. <laughs> Eldivenleri bıraktı. Şimdi sıra Gamze'de. İlk penaltımız.
İnşallah atamazsın.
Oo, hareketi gördün mü?
Hadi yenge, yenge.
Oho! Bu <laughs> başka bir yerden, bunun bir suratını yıkayın ya. Belki Arap futbolcular oluyor, onlardandır. <laughs> İlk penaltımız gol oldu. Sen 2 tane mi gol attın? Evet. 3 gol atman yeter. Bir tanesini attın.
Üç tane mi?
Hı.
Artiste bak ya. Uyuz.
Bravo! <laughs> Ayça, Gamze'yi niye tutuyorum? Çünkü benim takımımdan her zaman. Takım arkadaşım. Onun ceza almasını istemem. Yaşasın Gamze. <laughs> Ve bu penaltıyı da gol atarsan otomatikman zaten yenmiş oluyorsun. Mu? Evet, yenmiş oluyor. Hop.
Hadi bakalım.
Bravo.
Yenge kalede gerek yoktu aslında.
Ayça'yı oraya... Gamze'yi çekin, Gamze'yi. <laughs> Ayça'yı oraya sadece dikilsin diye koymuşlar.
Aynen. Tamam yani korkuyorum.
Alayım.
Çok hızlı geliyor.
Oh.
Ne yapayım?
Gel. Gel gel Ayça gel. Gel. Yanaş. Evet arkadaşlar. Bu turun galibi aslında oyunun kazananlardan Ekin'in yanına kazanan olarak.
Ya biz yine takım arkadaş olarak kaybedenleriz ya. Yeter artık ama.
Aa evet. Yine takım olarak kaybettiler. Kazanan. Alkışlıyoruz Gamze'yi. Bravo. Şimdi ne yapıyoruz? Oyunumuzun son turuna geçiyoruz. Yani Beşiktaş'la Galatasaray'ın çekişmesine kaybeden işte asıl bize o lazım. Cezayı çekecek birisi lazım. Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Yoksa Ayçagiller'den Ayça mı? Gülcangiller'den Gülcan mı? Görelim.
Kaybedenler kulübü.
Final turuna geldik. Final turunun ilk 5 penaltısı Beşiktaş takımı temsilen Ayça'dan geliyor ve hiç komik değil. Bence gol atman lazım.
Benden ümitli misiniz? Ben değilim.
Bravo! 1'de 1.
Gol!
Gözünü kaparak çek. At, bir şey olmaz. Gol. Gözünü kapat gitsin.
Hayır, onu Gülcan yaparsa öyle.
Ve ikinci penaltımız. Bravo! Gelen geçen gol. Gel.
Ya yeter artık.
Gel vatandaş. Gol atmak isteyen gelsin. Gel abi sen de gel. Üçüncü penaltımız. Ya tutun biraz, şut tutun bu ne ya?
Tutulmuyor. Gel sen tut o zaman.
Çok yakın ya.
Tut.
Gel sen tut dedi. Bir tane sanki zormuştu.
Yenge yapıştı.
Tutuyorum. Çek kız. Çek.
Topu tutarsan saymam ha.
Çek öylesine çek. Telefon var cebimde ama. Oh.
Ne oldu? Ne oldu?
Yalnız ayarlasanız olmaz. Hayatımda böyle bir şey çekemezdin.
Demek ki bu kadar özgüvenin olmaması gerekiyor.
Oha. Oha oha. Tebrikler tebrikler. Bravo. Hadi bakalım. <laughs> Evet, üçüncü penaltımız geliyor.
Hadi yenge.
O da gol oldu. O da gol oldu. Ben de böyle çekmiyor. O da gol oldu. 3'te 3. <laughs> Bence bizi çekme. Reji arkadaşım. Bence kaleciyi çek. Kaleci daha iyi. O eğlence orada. Eğlence orada. Ve dördüncü penaltımız.
Hadi. Şöyle şöyle gidelim. <laughs>
Hadi hadi.
Hadi yenge.
Bravo.
Ya!
Gülcan'la ağır çekimden bir daha izliyoruz. Ağır çekimden izliyoruz. Hadi yenge.
Amca ya.
Ve son penaltı. Beşinci penaltı geliyor Ayça'dan. Son penaltı. Bari bunu tut Gülcan Galatasaray için. Bari bunu tut. Bravo. Top gol aldıktan sonra yere atlayan Gülcan'ı da alkışlıyoruz. Top gol aldıktan sonra.
Ya nasıl uçuyor?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 penaltı çekti, 5 de gol oldu. Gülcan'ın bir tane atamaması demek cezayı çekiyor demek. Zaten bize o lazım burada. Bir tane atama yeter. Bir tane.
Bir takım bu kadar kötü temsil edilemez, özür dilerim.
Evet. Takımla alakası yok canım. Ayakla alakası var. Takımın suçu ne?
Değil mi? Evet.
Çok mazide bir takım. Reklam yapıyoruz Galatasaray'ımız.
Hadi çıkar.
Ve ilk penaltımız geliyor final turunun. Bunu atama yeter.
Yenge tutma.
Ayça bir tanesini tut yeter. Hadi bakalım.
Geliyor, geliyor. Aa, attı.
Gol. Bravo.
Bravo kardeşim.
Şimdi herkes bekliyor bir tane kesin atamayacak diye. Şu an ikinci penaltıda. Bu arada biraz önce eleyen arkadaş da oradan bravo kardeşim diyor. Duyduk onu. Evet ve ikinci penaltımız.
Heyecanlı mısın?
<laughs> O da gol oldu. O da gol oldu. Üçüncü penaltımız geliyor.
İstesem atamam oraya. Geliyorum.
Bravo! 3'te 3. Bu nasıl tur Allah'ım? Sizin ikinizin kapışmasını da isterdim. 3'te 3. Hadi. Ve dördüncü penaltımız geliyor.
Ceza çekmek istemiyorum.
Bu da gol. Bu da gol. Bu da gol. Var mı gol atmak isteyen? Ve beşinci penaltımız. Bravo! Cezayı çeken belli oldu.
Kurtuldum.
Kamera arkasında çeker misin bize yardım eden arkadaşın? Çok teşekkür. Ha? Çok teşekkür.
Arkadaşlar
Yok yok söylüyorum. Çok teşekkür etti. Çok teşekkür ettik. Kendini de göster istersen sana da bir teşekkür edeyim. Çok sağ ol. Nereye gidiyorsun?
sahayı terk ediyor.
Ha? Gel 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 gel.
Gülcan her ne kadar benim takım arkadaşım olsa da yani eski videolarda, ama yine de bunu da kaybettiği için sevindim.
Kayıtlı değil mi?
Bir insan bu kadar bahtsız olamaz.
Ha?
Gerçekten ben bıktım bu şansımdan. Bir daha da istemiyorum.
Kayıtta evet, kayıtta bence. Bence ne yapıyoruz şimdi? Hiç vakit kaybetmiyoruz. İstediği üç direkten bir tanesini seçiyor. Kimse yanlış anlamasın.
Seni seçiyorum o zaman.
Bak.
Oo! Güzeldi.
Ben de bu espriyi bağlandıktan sonra, yani bantlattıktan sonra beklerim bu espriyi. Ne yapıyoruz? Hızlandırılmış bir şekilde bantlıyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, bantlamamız bitti. Suçlumuz burada. Suçlumuz değil de cezalımız diyelim. Atıcılarımız orada. Gördüğünüz gibi. Yalnız bir tane top eksik. Onun başında ben olacağım. Toplarımızı görelim. Gördüğünüz gibi şimdi ne yapıyoruz? 3, 2, 1 deyince herkes Gülcan'ın üstüne bir şut çekiyor ve koşarak kafasından aşağı suyu döküyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Mesela şu da olabilir. Elleri bağlı, ayakları al ya böyle mesela böyle şey yapabilirsin. Kameraya bak. Vuruyorsun. Kafasını direğe vuruyor. Aa! Sonra böyle. Şşş. Cezalısın, el yok.
Ya amca!
Amca yok. Hadi. Hadi başla. Vurun onu. Allah Gamze aç hadi. Vur. Ya o ne ya? Ya öyle değil, şöyle. Vurun vurun. Vurun vurun vurun.
Gamze ne yapıyorsun ya?
<laughs> Dök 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 dök. Oo! Oley. Oh. <laughs> Onu taksana bir kafasına. Şöyle tak bak hatta. <laughs>
Ya acıyor acıyor, dondu.
Sökün. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kızları görüyorsunuz. Rezillik halinde. Hemen toplanması lazım buranın. Bizi izlemeye devam edin. Daha eğlenceli videolarımız daha da çekişmeli bir şekilde gelmeye devam edecek. Biraz yoruldum. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Varsa istekleriniz lütfen bildirin. Kendinize iyi bakın. İzlemeye devam edin. İzleyin, izlettirin. Hoşça kalın.